Kaç gündür bende olmayan mis gibi temiz hava. Kaç yıldır bu evde tıkılı kaldım. Örümceklerle, zombilerle savaşlarım bitmiyor. Ama en sonunda bir köy bulacağım. Ve o köyde de insanların yaşadığı yerlerde yaşayacağım. 5 yıldır öyle yerler arıyorum. Ve 5 yıldır da kaybolmaktan başka bir şey yapamıyorum. Tüccar abi kaç gündür burada mı? Hayır hayır hayır, olamaz. Hop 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 hop. Tüccarı bulacaksınız. Hey hey hey, tüccar nerede? Hı? Yoksa Tüccar Bey. Aa yok, tüccar yaşıyor. Tüccar amca yaşıyor. Ama nerede o? Yoksa görünmezlik iksiri mi içti? Aa, evet. Abi çıksana yukarı. Ne yapıyorsun sen? Au. Tükürmeyin bana. Pis lamalar. Sana demedim abi. Lamalarına dedim. Ya sen de burada mısın? Pis lamalar. Ah seni Allah kahretmesin. Bize kahretsin. Pislik lama. Abi neden öyle söylüyorsun mesela? Neden öyle söylüyorsun mesela? Benim lamam. Sana ne oluyor? Ne olmuş sana? Allah Allah. Ya bir söyle bana tükürmesinler. Öleceğim gideceğim. Hem burada mısın? Yerinde dur. Ay sana ne Allah Allah. Dururum durmam. Evet göremiyorum vallahi öldürürüm. Elimde kılıç var. Tamam abi tamam. Tutma ne dedik sanki? Abi bir şey soracağım ya. Heh, ne oldu? Ben burada kayboldum vallahi. Kaç gündür dolaşıyorum dolaşıyorum yine aynı yere gidiyorum. Abi benim evime gel işte ne güzel. Yok abi kabul etmem. Çünkü suda yaşayacağım artık. Su canavarı olacağım. Abi Allah'ım. Ne saçma insansın. Of. Evet. Kaç gündür evime de girmiyorum. Canavarlarla savaşmaktan. Atımı özledim yani. Merhaba atcığım. Nasılsın? Abi sen ne çabuk bu eşyaları aldın ya. Kitaplık, sandık. Oho, bu eşya masasını çok sevdim. Evet sen ne zamandır şarkı söylemiyorsun? Abi valla kaç yıldır söylemiyorum.
Öf, abi. Çok açım vallahi ya. Sen kaç yıldır ne yiyorsun mesela? Senin tahta gibi sandın. Abi vallahi bende de anca şu çürük etler var. Chest'te de anca bir şeyler olur. Ay iğrençmiş. Abi ne yapalım vallahi ya. Uyuyasım geliyor sabah. Neyse ben biraz ayakta uyuyayım. Tamam abi tamam. Abi kaç saatlerdir uyuyorsun. Ya ne oldu 5 dakikada? Abi ben deli oldum galiba. Çığlık sesleri duyuyorum. Ne çığlığı Allah aşkına. Abi yine duydum. Ne oldu ya? İmdat! Yardım edin! Abi bağırma Allah aşkına. Kendi kendi uyduruk bağırışların. Hayır abi ben değildim vallahi ya, ben de duyuyorum. E o zaman şimdi. İmdat buradayız. Evet ben de buradayım. İmdat. Abi ben bir bakayım. Abi dikkat et. Ha, yok abi dikkat ediyorum ben. Bak elmas kılıcım elimde. Tamam abi. Görüşürüz. Tamam o zaman ben gittim. İmdat yardım edin. <gasps> Siz burada ne arıyorsunuz? Yoksa köylüler buralara mı taşındı? Siz de suç işleyip hapse mi atıldınız? Ne hapsi abi? Yağmacılar bizi köyümüze baskın yaptı. Ve bizi de buraya tıkadılar. Ne? Yağmacılar mı? Onlar çok kötü insanlar. İnsan da denilmez, canavar gibi aynı. Köyümüzü istila ettiler. Abi sakın atlama. Sen de burada kalırsın. Evet bu demirleri kırmak çok zor. Yıllarca kıramazsın. Evet, sizi buradan nasıl çıkartacağım? Şu sandığı açmakmış ama dikkat et diyor dediler. Biri gelip kurtarınca yok olabilirmiş. Abi ben bunu bir kere yaşamıştım. Bir daha da kalmam. Abi dur. Eğer açarsan yerin 1000 metre altındaki en değerli elmasları, madenleri, zümrütleri yok edebilecek patlayıcı güçler var. Yerin altındakileri yok ediyor. Evet. Abi burada hiçbir bok yok. Aa, aa, aa. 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 Küfretmeyecektim. Küfredenin sonu ölümdür demişlerdi. <laughs> İmdat. Abi ben sana demiştim. Aa, ben sana demiştim nefret ediyorum. Ama evet sen bana demiştin.
Ya geliyorum. Ah, ah, ah. Nasıl geleceksin abi? Uçarak mı? Yok. Yüzerek. Hop hop. Ah. Şuradan bir çıkabilsem. Hop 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 hop. Hop. Hop hadi hadi. Evet. Yes. Oley. Çıktım. Ama ah. Hadi az kaldı be. Şu taş değil de toprağa çıkabilirsem. Abi ben de size abartıyorsunuz sandım. Abi. Ne oldu size mesela? Sesiniz geliyor gibi. Dillerinizi mi yuttunuz? Yoksa siz de mi aşağı düştünüz? Yok canım, daha neler. Abi siz de orada ne yapıyorsunuz mesela? Kim alacak sizi? Sen. Abi işim gücüm yoktur, ben alayım ha. Abi biz çıkarız Allah aşkına. Nedir sanki? 2-3 basamak. Ne, ben sudan çıktım, en aşağı düştüm sizi kurtarmak için. Aa. Abi biz de seni kurtarmak için gelmiştik ama kurtulmuşsun. Kurtuldun tabi. <sighs> Abi biz sana söylemiştik. Onlar, sen bir de bize küfrettin. Abi pardon ya. O bombaların burada olduğunu bilmiyordum. Ağaçlara da zarar verdi. Aa, benim evimde bir tane atım vardı. Abi geliyor musunuz evime? Yok abi, abicim. Birazdan bir tane otobüs gelecek, bizi alacak gelecek. Ciddi mi? Otobüs mü geçiyor? Yok şaka yaptık. Biz burada kalacağız. Çok sevdik burayı. Abi Allah aşkına. İsterseniz benim evim ağaçların hemen yanında. Gelin. Şimdi atım da beni merak etmiştir. Atımı çok seviyorum çünkü beni bence merak etmiştir. Beni merak eden biri olduğu için çok mutluyum. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Hop. Çok mutluyum. Atıma bir şey götürmeliyim. Beni merak ettiği için. Şimdi TNT hem de patlamamış. Dur kapıyı dinleyeyim biraz. Sahibimi merak ediyorum. Sahibimi merak ediyorum. Patlama sesleri falan geldi. İnşallah bir şey olmamıştır.
Aa, sahibimi merak ediyorum. Sahibim geldin mi? Geldim geldim ama giremiyorum. Ne oldu orada? Abi kendini hiç yıpratma ya. Abi acıktım, öleyim mi açlıktan? Öl. Ben ne yemişim sanki? Abi o değil de ne oldu orada? Patlama sesi falan geldi. İki tane köylüyü kurtardım hapishaneden. Hapishane mi varmış buralarda? Yok yok. Yağmacılar gelmiş, onları hapsetmiş. Ben de bir tane sandığı açacakken sandık yüzüme patladı ve bum. TNT'ler patladı. Abi bugün de sen macera yaşamışsın. Bir sonraki maceranda beni de götür. Tamam abi tamam. Götürürüm. Evet arkadaşlar, siz de bunun gibi maceraların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olun. Video sırasında söylenmiş olan hafif ya ağır sözler umurunuzda olmasın. Ya ben böyle video çekerken kendime bakmayı çok seviyorum. <gasps> Çok yakışıklı biriymişim ben. Baksanıza kılıcıma, kalkanıma. Çok havalı, yakışıklı biriyim ben. Ben kahramanım da ben takılıyorum bazen, ayaklarımı görüyorum. Evet, çok yakışıklı biriyim. Çok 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 çok. Evet arkadaşlar, siz de bunun gibi videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olun.